Evet arkadaşlar, şu anda kar yağıyor İstanbul'a. Çok güzel. Sabah inşallah her yerler falan kar olur. Sadece şu an arabalarda var. Ne de yere gelmediğini söyleyeyim mi? Şimdi böyle şimdi herkes şey kaloriferini açıyor. Oradan ısı geliyor. Böyle tost olur yani, tost makinesi. İçinde onun peynir var. O evler şimdi ekmek. Sonra tost makinesini çalıştırıyorsun. Oradaki şey peynir eriyor. Ay, peynir de kar. Yani öyle işte. Kadın kar yiyor lan. Arkadaşlar, kadın kar yiyor. Bakın. Abla kar yiyor abla. Abla, şu anda videoya çıktın, haberin olsun. Ünlü biri oldun. <laughs> Kadına bak, ünlü oldu 2 dakikada. Çekmeseydim. Orada reklam değildir. Kar yağdı için. Arkadaşlar, çok güzel değil mi? Şu arabalara bakın, bembeyaz oldu. Sabah şey çok heyecanlıyım. Belki uyuyamam. Ya. Yani şimdi bu arada şimdi benim ne şeyim istediniz? Birisi benim şey e-postamı çalmış telefonumda. YouTube hesabım vardı. Orada YouTube hesabımı çalmışlar. Bir sürü videom vardı orada da. E-postamı çalmışlar. Bir de şeyimi çalmışlar. YouTube hesabımı kim çaldıysa söylesin. Sonu kötü olabilir. Hatta yorumlara yazsın. Ay, şey, telefon numarasını yazsın. Mevzu çıksın, tamam mı? Ya da telefon numarasını yazsın, konuşayım. Okey? Adam olun.